Çaylak'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda kuryeliğe yeni başlayacak arkadaşlara çok önemli tavsiyelerde bulunacağım. Çünkü duyduğunuz çoğu şey yalan. Evet arkadaşlar, videonun başında dedim ki duyduğunuz çoğu şey yalan. Değil mi? Böyle bir yani iddialı bir giriş yaptım. Aslında gerçekten duyduğunuz çoğu şey yalan. Bu videoda ben şunu anlatacağım sizlere. Kuryeliğe yeni başlayacak olan insanlara. Yani bu sadece sen değilsin. Senin baban olabilir, senin eşin olabilir, senin kardeşin olabilir, senin bir arkadaşın olabilir. Videoda anlatacağım şeyler şu. Sosyal medyada, YouTube'da, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, orada burada, eş dost çevrende, işte kolu komşun, o bu şu, kuryelerin ne kadar kazandığıyla alakalı, kuryelerin nasıl bir iş olduğuyla alakalı gerçekten hiç böyle ele alınmaz konuşmalar yapıyorlar. Ne bileyim, örnek veriyorum, işte sosyal medya, YouTube'da bir tane video açıyorsun. Bir tane YouTuber sadece reklam parası aldığı için, isimlerini vermiyorum burada, siz bunları biliyorsunuz. Sadece reklam parası aldığı için işte şu iş yerinde çalışırsanız aylık 40 bin lira para kazanırsınız. Veya şurada çalışırsanız işte aylık şu kadar para kazanırsınız diye afaki gerçekten içi dolu olmayan videolar yapıyorlar. Ya da şöyle bir örnek vereyim. İşte haftalık bir kazancını atmış bir tane YouTuber, tamam mı? O şirketin gerçekten böyle yancısı diyeyim size. Haftalık kazancını atmış. Demiş ki haftalık 40 bin lira para kazandı. Haftalık 20 bin lira para kazandı. Değil mi? 20 bin lira yazmış ama altına videonun içinde şu kadar hani ufacık bir yere demiş ki yani işte bu kazançlar masraflar düşmeyenki halidir. Bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi gelin öncelikle bu kuryeler ne kadar kazanıyor onlara bir bakalım, tamam mı? Şimdi eğer ki kuryelik maalesef ikiye bölündü. Birincisi bordrolu kuryelik. Tamam mı? Bordrolu ne demek? Herhangi bir iş yerinde, firma ismi verebilirim burada. McDonald's'tır, KFC'dir, Domino's Pizza'dır, esnaf dükkanlarıdır. Bunlarda sigortalı çalışırsanız alabileceğiniz minimum para 6.000 liradır. Asgari ücret 5.500'dür. İşte primlerle o bu şu 6.000 liraya kadar para alabilirsiniz. 8 saat çalışma koşuluyla. Biraz daha yüksek esnaf yanında çalışırsanız 7.500 lira, 8.000 lira, 8.500 liraya kadar, hatta 10.000 liraya kadar para kazanabilirsiniz. Ama 10.000 lira kazandığınız yerde maalesef ki saatleriniz biraz artıyor. Mesela 8 saat değil de 10 saat çalışıyor olabilirsiniz veya 11 saat çalışıyor olabilirsiniz. Bu bahsettiğim sistem tamamen bordrolu bir sistem. Yani ne demek bu? Bir iş yerinde sigortalı olarak çalıştığınız zamanki aldığınız para. Bu çalışma şeklinde motor restorana veya dükkana ait. Esnaf yanında çalışıyorsunuz. Benzin, işte yakıt giderleri restorana ait. Yemeğiniz restorana ait. Sigortanız restorana ait. Maaşınızı ay başında, ayın 5'inde, 15'inde kaçındaysa restorandan alırsınız bu parayı. Ama esnaf kurye modelinde ki şu andaki en çok popüler olan, en çok gündemde olan binlerce kuryenin esnaf kurye modelinde çalıştığı bu olayda maalesef ki bu saydığım giderlerin hepsi çalışan kuryeye ait. İşte biz bundan bahsedeceğiz bugün. Yani bu esnaf kurye modelinde gerçekten bu arkadaşlar Trendyol'a girdiği zaman, Yemek Sepeti'ne girdiği zaman, Getir'e girdiği zaman, Vigo'ya girdiği zaman, işte sağda solda görmüş olduğunuz esnaf kurye modeliyle, yani patron kurye modeliyle çalışan modele girdiği zaman ne kadar kazanırlar? Bizim için önemli olan şey bu.
Şimdi bakın arkadaşlar, esnaf kurye kazanç modelinde dikkat etmeniz gereken en önemli şey sizin giderleriniz. Giderlerinizi hesaba katmazsanız, amortisman değerlerinizi hesaba katmazsanız kesinlikle para kazanamazsınız. Evet, elinize bir sıcak para geçer. Çünkü vergisini ödemediğiniz, motorun amortisman parasını kenara ayırmadığınız, muhasebecisini ödemediğiniz yerlerde elinize sıcak para kalır. Ve bu parayı kazandım zannedersiniz. Ama sene sonunda bu vergi size geldiği zaman, bu borçlar size geldiği zaman ya da motorunuz büyük bir arıza çıkardığı zaman çok büyük bir şekilde patlarsınız. Bunun amiyane tabiri çok büyük bir şekilde patlarsınız. Yani bunun bir kaçarı yok. Şimdi örnek veriyorum. Trendyol Go'da, Getir'de, Yemek Sepeti'nde, ne bileyim Vigo'da çalışırken kazançlarınız ortalama aynı, tamam mı? Yani gider tablosuyla gelir tablosu ortalama aynı. Sadece birinde daha fazla paket atabiliyorsunuz veya öbüründe daha az paket atabiliyorsunuz gibi değişiyor. Şimdi ben şirketlere örnek vermeden sadece basit tabirle gelir ve gideri anlamanız açısından küçük bir açıklama yapacağım. Şimdi gelirlerimiz burada olsun, giderlerimiz burada olsun, tamam mı? Şimdi gelirimiz aylık 30 bin lira olsun. Paket sayısı falan hesaplamıyorum. Sadece 30 bin lira şuraya gelir yazdım, tamam mı? Şuraya da giderlerimizi koyalım, tamam mı? Tek tek bakın hesaplayın siz. Abi birincisi muhasebe giderinizi koyun. İkincisi Bağkur giderinizi koyun. Şimdi bordrolda sigortayı restoran yapıyordu ama esnaf kurye modelinde sigortanızı yani Bağkur'unuzu kendiniz yapmanız lazım. Bağkur'unuzu kendiniz koyun. Üçüncüsü günlük yemek paranızı koyun. Ben yemeğimi evde yiyorum. Öyle bunu değere katmayın. Bu sizin yemek paranız. Tamam mı? Yani bir iş yerinde çalışsaydınız şöyle mi diyeceksiniz? Abi ben yemek yemiyorum. Ben yemeğimi evde yiyeceğim. Bana yemek vermene gerek yok. İster ye ister yeme der. Ama seni bir yemek harcırağın var der. Yani istersen buradan yemek yiyebilirsin der. O yüzden yemek paranızı koyun. Abi motorunuza bir amortisman değeri biçin. Nedir abi bu amortisman değeri? Motorunuz arızalandığında, motorunuz bozulduğunda büyük bir arıza çıkartabilir motorunuz. Krank kırabilir, lastiğiniz patlayabilir, lastiğinizi komple değiştirebilirsiniz, kayışınız kopabilir, ne bileyim jantınız çatlayabilir, direksiyonunuz yamulur veya kaza yaparsınız motorunuz perte çıkabilir, tamam mı? Motorunuza aylık aynı böyle kiralıyormuşsunuz, motorunuzu dışarıdan kiralıyormuşsunuz gibi bir amortisman bedeli biçin. Bu amortisman bedelini aylık motorların kirası kadar düşünebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bir motor kiraladığında 2000 lira aylık kiralıyorlar. Sen de 2000 lira kenara masraf gider olarak düş. Vergiler en önemlisi. KDV ve vergiler. Bu KDV ve vergilerinizi maalesef herkes şöyle düşünüyor. Bütün kuryelerin en büyük, en kötü algısı şu. Ya öderiz, ya af gelsin. Birikiyor, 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 birikiyor. Sene sonunda bir bakıyorsun, aa 50 bin lira vergim olmuş. Aa 30 bin lira vergim olmuş. Aa 20 bin lira vergim olmuş. Senin kazancınla orantılı. Sen ne kadar çok kazanıyorsan o kadar çok da vergin artıyor.
Bunu anlayın artık. Yani şunu demeyin, öderiz abi, af gelir öyle olur böyle olur. Af gelse de gelmese de senin gelirini giderini hesaplaman lazım. Bunları hesapladığın zaman, bunları düştüğün zaman zaten şunu diyeceksin esnaf kurye modelinde. Abi bu şirket çok da büyük bir para vermiyormuş. Bu şirketler çok da büyük bir para vermiyormuş. Neden? Sen 30 bin lira para kazanırken, 30 bin lira fatura kesiyorken senin vergin de 30 bin lira kadar artıyor. Yani değeri eş, yani orantılı artıyor. Ne kadar kazanıyorsan o kadar çok da vergin artıyor. Bunu anlayın. Ne kadar çok kazanıyorsan o kadar çok KDV'n artıyor. Devletimiz maalesef ki bizden vergilerimizi zaten bütün faturalarımız tevkifatlı olduğu için tevkifat da şudur. Dilim sürçüyor bazen, özür dilerim. Tevkifat da şudur. 2000 liranın üzerine bir fatura kesiyorsan ki zaten kesiyorsun haftalık. 2000 liranın üzerindeki KDV'nin %20'sini, şimdi örnek veriyorum, sen devlete 300 lira KDV vereceksin değil mi? 300 liranın %18'i kaç paradır? Şu paradır. O %18'in %20'sini devlet zaten peşinen senden alıyor. Geriye kalan tutarı da borç olarak hanene ekliyor. Sen bunu gününde ödemezsen üzerine faiz biniyor ve sen sonra da vergi affı bekliyorsun. Vergi affı gelmezse ne yapacaksın? Mecbur faizi bir şekilde ödeyeceksin. Af geliyor mu? Geliyor. Ama gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir. Anladınız mı? Yeni başlayacak arkadaşlar. Özellikle ve özellikle sosyal medyada, YouTube'da çok video göreceksiniz. Getir şu kadar kazanıyor, Vigo şu kadar kazanıyor, Trendyolcular paranın anasını ağlattı, yemek sepeti uçtu gidiyor, koptu gidiyor gibi cümleleri göreceksiniz. Lütfen bunları aldırmayın çünkü çoğu bu firmalardan reklam aldığı için, reklam parası aldığı için maalesef ki sizi yanıltarak, üzülerek söylüyorum bunu, sizi yanıltarak kandırıyorlar. Ve siz de diyorsunuz ki aa abi şu firma çok güzel para veriyormuş, benim bu işe girmem lazım. Sen zup diye o işe atlıyorsun. Motorun yok, belki kendine motor alıyorsun. İşte kıyafetin yok, üstün başın yok, kaskın yok, ıvırın zıvırın yok. Bunları alıyorsun, masraf ediyorsun. Çoğu firma zaten en az 2 hafta sana para vermiyor. 2 hafta kendi cebinden paranı yiyorsun. 2 haftanın, 3 haftanın sonunda sana para yattığı zaman bakıyorsun ki abi elime bir şey kalmamış ya. Ondan sonra biraz daha hızlı çalışmaya başlıyorsun. Biraz daha hızlı çalışıyorsun. Hızlı çalıştıktan sonra diyorsun ki tamam işte biraz para toplandı. Bu sefer vergiler geliyor. Bu sefer muhasebeci geliyor. Üst üste üst üste üst üste biniyor. Bir sene sonra sen diyorsun ki ya abi ne kazandık ki, sadece geçindik diyorsun. Kenara bir şey koyamıyorsun. Ama izlediğin videoda öyle değildi. Sen aylık 40 bin lira 50 bin lira para kazanmıştın. Demek ki böyle değil. Yani bunu eski bir kurye, hala da kurye, bu firmaların çoğunda çalışmış olarak ben size net bir şekilde anlatıyorum. Bunu bir kurye olarak, bir kurye kardeşimiz olarak, bütün bu firmaların çoğunda çalışmış bir kurye kardeşiniz olarak ben size net bir şekilde anlatıyorum. Burada yanılmayın. Bu hataya düşmeyin. Değineceğim en önemli konulardan bir tanesi daha. Abi çoğunuzun kendi motoru olacak. Tamam mı? Çoğunuzun kendi motoru olacak. Ve siz bu motorları motosiklet tamircilerine veya servislere götüreceksiniz. Eğer ki motosikletten anlamıyorsanız, Veya yanınızdaki arkadaşınızın çoğu mesela sizi koparmak isteyecek. Tanıdığı motorcuya götürecek. Aradan komisyonunu indirecek. Tamam mı? O adamın da işi o. O adam da o parayı alacak. Seninle uğraşacak. Yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken en önemli şey kendinize güzel bir motosiklet tamircisi bulabilmek. Gerçekten konuşabileceğiniz, anlaşabileceğiniz, işçiliği iyi olan ama çok da para istemeyen, yani bunu nasıl anlatabilirim? Çünkü şimdi motorcular da kızabilir bize, işçiliği nasıl çok para istemeyelim diye. Yani abartmayan diyeyim. Bir motosiklet tamircisi bulmanız gerekecek. Çünkü servise götürdüğünüz zaman servisler maalesef ki arkadaşlar çatır çatır içimizden geçiyorlar. Nasıl? Örnek veriyorum, adam bir kere Activa götürmüştüm. İşte hortumla su tuttu. Servis kağıdına baktığım zaman hortumla su tuttuğu kağıtta 40 lira şey yazmış. Yıkama bedeli. Su tuttu hortumla gözümde yani. 40 lira yazmış o zamanın parasıyla. Yani servislerde çok paranız gidiyor. Maalesef böyle. Diğer motorculara gittiğiniz zaman adam orijinal parça takıyor mu takmıyor mu? Veya parçayı kaça alıyor? Örnek veriyorum, siz bir kayış alacaksınız. Motorunuza kayış alacaksınız. Kayış kaç paradır? 200 liradır. Atıyorum rakamı. Abi Bursa'daki veya bulunduğunuz yerdeki yedek parçacıları arayın. Kendiniz fiyatınızı alın. Kendiniz aldığınız fiyata göre o motorcuya ne kadar fiyat söylüyor ona bakın. Veya parçalarınızı kendiniz alın. Motorcuya götürün, lütfen bunları tak deyin. Sadece işçilik bedeli verin. Bakın bunlar önemsiz gibi gelebilir size ama gerçekten çok önemli. Bunlara da dikkat edin. Üçüncü, kaçıncı oldu bilmiyorum. En çok önemli olan şey sağlık ve ekipman konusu arkadaşlar. Bakınız, eğer ki bordrolda çalışırsanız, yani bordrolu büyük firmalarda çalışırsanız, KFC, Burger King, işte McDonald's, Domino's, ıvır zıvır firmalarda çalışırsanız çoğu zaten ekipmanınızı verecek. Kaskınızı verecek, montunuzu verecek, pantolonunuzu verecek. İşte motor zaten onlardan olacak. Bunlarda çok büyük böyle sağlıksal problem yaşamayabilirsiniz. Çünkü zaten en fazla 8 saat, maksimumda mesai yapsanız 11 saat çalışacaksınız. Ama esnaf kurye modelinde çalışırsanız, Trendyol Go, Getir, Yemek Sepeti, Bana bir ıvır zıvır böyle yerlerde çalışırsanız çalışma saatiniz çok fazla uzayacak. Bunu size garanti ediyorum uzayacağını. Yani hiçbir zaman o firmalarda 8 saat çalışıp da 600 lira, 700 lira, 800 lira, 1000 lira paralar kazanamayacaksınız günlük. Bunu net bir şekilde anlayın. Ve bu firmalarda uzun saat çalışacağınız için, bu uzun saatte 12 saatin üzerinde, uzun saat olarak söylediğim saatler bunlar, yanlış anlamayın. 12 saatin üzerinde çalışacaksınız. Abi bir bakacaksınız sabah 9'da başlamışsınız, gece 1'de işiniz bitmiş. Sabah 8'de başlamışsınız, gece 2'de işiniz bitmiş. Niye? Çünkü belli bir rakam elde etmeye çalışacaksınız. Niye? Çünkü bu firmalar maalesef ki sizi bonus diye, işte prim diye uzun saatler çalıştırmaya çalışacak. Ve siz bu uzun saatler çalışacaksınız. Çalıştığınız bu uzun saat süre zarfında yorulacaksınız. Ve sağlığınız yavaş yavaş elinizden gitmeye başlayacak. Bir gün 16-17 saat çalışacaksınız. 2 gün 16-17 saat çalışacaksınız. 3 gün öyle çalışacaksınız. 4 gün öyle çalışacaksınız. 5. gün işe gidemeyeceksiniz.
Kazancınız aslında 2 haftayı birbirine kıyasladığınızda aynı olmuş olacak. Ama arada sağlığınız maalesef ki gitmiş olacak. Ve ekipman konusu çok önemli. Kesinlikle. Abi ne olursa olsun kaskınızı takın. Ne olursa olsun. Trafikte kendini bilmeyen, motosikletleri görmeyen, motosikletleri fark etmeyen, motosikletli kuryelere değer vermeyen binlerce insan var. Kaskınızı takın. Ekipmanınızı giyin. Ekipmanınızı giymezseniz bir kaza yaptığınızda, örnek veriyorum, omzunuz sadece incinebilir ama ekipmansız, montsuz bir kaza yaptığınızda şuradaki kemiğiniz kırılabilir. Bacağınız kırılabilir. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani ekipmanınıza ve sağlığınıza önem gösterin. Çünkü yarın öbür gün bu firmalar kapanır ama sizin çektiğiniz sıkıntı baki kalır. Sürekli gelir sizinle. Evet, video bu kadar. Yani umarım faydalı olabilmişimdir size. Yeni bir kanalı siz de biliyorsunuz. Lütfen videoyu beğendiyse şu beğenmeye basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Görüşürüz.